Sınandınız. Hak ettiniz. Seçildiniz. İşte o gün geldi. Her zafer yeminle başlar. Zafere and olsun. And olsun. Hak için sefere and olsun. And olsun. And olsun. And olsun. Zalimin zulmü bitene kadar. Mazlumun ahı dinene kadar bastığımız toprağa girene kadar mücadele etmeye andolsun. olsun. andolsun, olsun, and olsun, and olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ben ezelden beridir hür, hür yaşadım, hür yaşarım. yaşarım. Hangi, çılgın, Hangi bana çılgın bana zincir, zincir vuracakmış şaşarım. Şükreniş sel aşarım Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın Siper et gövdeyi vursun bu hayatsızca akın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkınacak toprağı zıksan şu heda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüya. Etmesin tek vatanından beni dü